Aslında çerçevenin bir e, rüzgar türbünün siyah ışıklandırması, mavi ışık. Bak görmüş olduklarımları ve burada da aşağı yukarı sağa sola son olarak tepkime hızı arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle Acer'ın Nitro V G sıfır serisi yirmi dört inç oyuncu monitörünü inceliyoruz. Monitörümüz bin dokuz yüz yirmiye bin seksen Full H D çözünürlükte I P S panel bir milisaniye tepkime hızıyla FreeSync özelliğiyle geliyor. Ayrıca kutu içerisinde veya ürünün açıklamalarında zero frame yani çerçevesiz ekran diye görebilirsiniz. Ancak ekranın köşelerinde görüntüde de gördüğünüz gibi ufak bir kalınlık var, siyahlık var, yani sıfır çerçeve değil. Bunu da biraz sonra açıklamasını yapacağız. İlk olarak kutu açılışı isterseniz ben ilk aldığımda bir kutu açılışı videosu çektim. Videonun sonunda o kutu açılışı videosunu da ekleyeceğim. Orada da kutunun içerisinden neler çıkıyor, nasıl bir paketle geliyor onu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Monitörün üzerinde dahili bir hoparlör bulunuyor. Bu dahili hoparlör oyun dışında, yani oyunda pek performans alamazsınız ama normal internette gezinirken veya video izlerken dahili hoparlör gayet iş görüyor arkadaşlar. Hatta, e, ileride monitörünüzü büyütüp bunu televizyon olarak bir uydu alıcısına bağlamak isterseniz monitörün dahili hoparlörü yeteri kadar ses veriyor. Şimdi bu sesi ve görüntüyü test etmek için bir video açalım, oynatalım. Sesle beraber onu izleyelim. Evet, şu an ekranda gördüğümüz video dört K çözünürlükte izliyoruz. Hemen şuradan gösterelim. Şu an dört K çözünürlükteyiz arkadaşlar. Hatta şöyle işaretleyelim. dört K çözünürlükte herhangi bir, e, kasma veya donma yapmadan gayet net bir şekilde izleyebiliyoruz. Tabi bunda ekran kartının da biraz etkisi var. Ama görüntü gayet akıcı. Şimdi arkadaşlar FreeSync özelliğinden bahsetmek istiyorum. Şimdi FreeSync özelliği ile ilgili bilgi almak veya test etmek için eğer monitörü alırsanız FreeSync Teknoloji A M D'nin bir programı var. Bu programda FreeSync özelliğini test edebilirsiniz. Yani FreeSync olursa ne olur, olmazsa ne olur. Buradaki rüzgar türbünü kanatlarının dönüşündeki FreeSync etkisini açık ve net bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi burada test yapacağım ama videoda çok iyi belli olmuyor. Ama gerçek gözle monitöre baktığınızda ve kanatlara baktığınızda gerçekten Kanatların daha akıcı bir şekilde gittiğini, kare hızının daha akıcı bir şekilde döndüğünü görebiliyorsunuz. Monitör ayağı bu şekilde. Bir gaming monitör olduğu için bu şekilde bir ayakla geliyor. Biraz daha böyle dizaynı oyunculara özel yapılmış. Şimdi şuradan da görebileceğiniz gibi zero frame çerçevesiz ekran diyor. Ancak şöyle kalemle de gösterebilirsem şu noktada aslında çerçeve şuradan başlıyor ama ekranın yaklaşık şöyle bakalım bir buçuk iki santimlik kısmı siyah çerçeve olarak görünüyor. Yani son noktaya kadar aslında ekran tamamen açık değil. Bu bölümler siyah olarak kalıyor. Onları herhangi bir şekilde ekrana dahil edemiyorsunuz. Tam olarak çerçevesiz bir ekran değil. Ama görüntü olarak veya çerçeve olarak gayet güzel görünüyor. Şimdi arkasına biraz bakalım neler var. Girişler ve çıkışlara bakalım. Şimdi arkasında arkadaşlar şurada kontrol panelleri var. Kontrol butonları ve burada da aşağı yukarı sağa sola bir yön tuşu var. Buradaki butonlarda herhangi bir açıklama yazmıyor. Çünkü ekranın ön kısmında menüyü açtığınız zaman hangi tuşa bastığınız oradan direkt çıkıyor. Bir tane güç kablosu girişi var. Bu tarafta herhangi bir şey yok başka. Bu tarafta iki tane H D M I girişi, bir tane V G A girişi ve mikrofon ve kulaklık girişleri bulunuyor arkadaşlar burada. Ses için herhangi bir giriş yapmanıza gerek yok. H D M I ile bağladığınız zaman direkt sesi de veriyor. Zaten H D M I'nin bir özelliği bu. Arka bölüm bu şekilde. Havalandırma delikleri burada. Bir eksi yönü var arkadaşlar. Bu da burada ekranın yüksekliğini veya alçaklığını ayarlayamıyorsunuz. Ayrıca güzel bir duruşu var ama ayar yapamıyorsunuz tabi. Tekrar bir hoparlörü açayım. Müziği açayım. Sesler nereden geliyor ona da bir bakalım. Seslerin geliş noktası şurada arkadaşlar. Hoparlörler. Birisi burada, diğeri de bu tarafta. Bu alttan sesleri veriyor. Zero frame çerçeve dediği buradan daha net görebilirsiniz. Şu an aslında şöyle gösterebilirsem size. Evet, zero frame tam olarak değil. Yani şu şekilde aslında çerçevenin bir kısmı, çerçeveden sonraki bir kısım gene siyah olarak, çerçeve olarak kalıyor. Onları açmanızın herhangi bir yöntemi yok. Şimdi monitörün menüsünden bahsedelim arkadaşlar biraz. Şimdi şu tarafta gördüğümüz şu açma kapama tuşu. Yani bu tuşla açma kapama yapabiliyorsunuz ekranı. Ee, bunun biraz daha uzakta olması iyi olmuş. En üstteki tuşun açma kapama olduğunu bildikten sonra hemen altındaki tuş menüyü açma tuşudur. Diğerleri kontrol tuşu arkadaşlar. Şimdi menüyü açalım bakalım menüsünde neler var. Şimdi en üstteki tuş dediğimiz gibi açma kapama tuşu. Bu en üstün bir altındaki tuşla menüyü açabiliyoruz. Buradan menüyü açtıktan sonra bakın yuvarlak işaretli olan kısımda ortasına bastığımızda menüye girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde bir menü geliyor. Şimdi burada Ee, gene alttaki şu kontrol tuşuyla sağa sola yukarı aşağı gidebildiğiniz kontrol tuşuyla istediğiniz menüye gelebiliyorsunuz. Şöyle bir gezelim biraz menüde. Parlaklık, kontrast, siyah güçlendir, mavi ışık, A C M, süper netlik gibi şeyler. Şu an kapama dediği kapalı bende. Bunu açtığımız zaman biraz böyle görüntü çok şey yapıyor. Netliği kazandırıyor. Çok keskin bir görüntü oluyor. Pek, e, beğenmediğim için kapalı tutuyorum. Şimdi renk ayarlarında renk sıcaklığını, gamayı ayarlayabiliyorsunuz. Ses seviyesi dediğimiz buradaki ses seviyesi yüzde yüz. Bunun da zaten yüzde yüzü tutmanızı öneriyorum. Çünkü sesi buradan ayarlamak çok zor. Bu menüye girip sesi ayarlamanız gerekiyor. Yani buradaki sesi her zaman yüzde yüzde tutun. Ondan sonra bilgisayardan veya klavyenizden ayarlayabilirsiniz. Oyun kısmı var. Oyun kısmında FreeSynce'ı açıp kapatabiliyorsunuz. Tepki hızı gösterimi normal diye gösteriyor. Burası kapalı. V R B'yi kapatıp açabiliyorsunuz. Hedef nokta dediği de ekranın ortasına şunlardan herhangi birini sürekli sabit olarak bırakmak. Bunu açarsanız ekranın ortasına şu üç tane buradan seçebiliyorsunuz hangisini istediğinizi. Buradan seçip ekranın ortasına sürekli bir şekilde getirebiliyorsunuz bu hedef noktalarını. O S D dediği de O S D dediğimiz buradaki menünün ayarları. Türkçe dil seçeneği, O S D zaman aşımı on saniye, eğer hiç dokunmazsanız, e, menü kapanacak. Şeffaflık, bunun şeffaflığı, yenileme hızı ve menü kilidi ayarı bulunuyor. Sistem dediği girişi H D M I bir bunu otomatik olarak algılıyor. Oto kaynak açma, yani oto kaynak dediği hangisi, hangi giriş varsa onu direkt aç gibi bir durum. Geniş mod tam, kısa yol atama, H D M I siyah düzey, hızlı başlat modu gibi ayarları mevcut arkadaşlar bu menüde. Şimdi mod dediğimiz belirli modlar var arkadaşlar. Şimdi kullanıcı modu, spor modu, yarış modu, aksiyon modu, bunlara göre ekran kendini, ışığını ve çeşitli ayarlarını yapıyor. Aksiyon dediğimiz atıyorum P U B G, Counter gibi oyunlarda, yarış dediğimizde yine yarış, araba yarışı oyunlarında, spor dediğimizde FIFA veya P E S oyunlarında daha iyi performans almanız için bu modları seçebilirsiniz. Kullanıcı dediği de ayrıyetten kendi ayarlarınızı yaptığınızda zaten, yani az önceki menüde parlaklık veya gamayı ayarladığınız zaman kullanıcı menüsüne geçiyor direkt. Ayrıyetten film, grafik işleriyle uğraşanlar ekonomikte daha az enerji tüketimi için veya standartta standart bir görüntü elde etmek için. Benim kullanıcı kısmında parlaklık tam açık olarak kullandığım için bu şekilde bırakıyorum. Şimdi menüde modu seçtik. Parlaklığı direkt ayarlayabiliyoruz. Girişi direkt ayarlayabiliyoruz. Şuradaki üç noktalar arkadaki düğmeleri ifade ediyor. Hangisini istiyorsanız ona basabiliyorsunuz. Menüyü açmak için de gene söylediğimiz gibi yuvarlak butonlu olan arkada bölümde yuvarlak olan kısmı ortasına bastığınız zaman menüyü açabiliyorsunuz arkadaşlar. on saniye sonra kendiliğinden kapanıyor veya şuradaki çarpı işaretine gelen butona bastığınız zaman menüyü kapatabilirsiniz. Şimdi biraz da kutusunu inceleyelim.
Evet, kutu bu arkadaşlar. yirmi dört inç, aslında yirmi üç nokta sekiz inç olarak geçiyor bu ekran. Nitro V G sıfır serisi. Şimdi özellikleri şuradan görebiliriz. bin dokuz yüz yirmiye bin seksen Full H D çözünürlüğe sahip I P S panel. Bu I P S paneli tavsiye ederim. Yani ben çok memnunum I P S panelden. Hani birçok özelliği var. Bir özelliği de ışığı yansıtmaması benim çok hoşuma gidiyor. Bunu da araştırmanızı tavsiye ediyorum. bir milisaniyelik tepkime hızı var. FreeSync özelliği var. Bu FreeSync özelliğini mutlaka araştırın. Eğer A M D kullanıcısıysanız, A M D ekran kartına sahipseniz FreeSync özelliğini kullanmanızda fayda var. Zero frame diyor. Videoda da söylediğimiz gibi şurada görünüyor zaten. Çerçevenin şu beyaz kısımları yine zero frame olmuyor. Yani bu beyaz kısımlarda aslında ekranda siyah olarak kalıyor. Şimdi önerir misin diye sorarsanız arkadaşlar kesinlikle öneririm. Fiyat performans açısından çok kaliteli bir ürün. Hani bazı yorumlarda işte ışık sızması olduğu falan söyleniyor. Ben herhangi bir problem yaşamadım. Ayrıca ölü piksel falan da çıkmadı. Şimdi hemen bir monitör testi de yapalım. O testi de görelim. Şimdi EIZO monitör test diye bir internet sitesi var. Buradan bir monitör testi yapalım. Sizler de görün. Aldığınız zaman ilk olarak böyle bir test yapabilirsiniz ve monitörünüzde ölü piksel var mı veya renklerde bir problem var mı onu da görebilirsiniz. Şuradan Start Test'e bastıktan sonra ilk olarak şöyle bir ekran geliyor. Bu ekranda monitör renklerini test edebiliyorsunuz. Şu bölümden ikinci sayfaya, ikinci teste geçebiliyorsunuz. Bu ölü piksel testi. Siyah ekran ölü piksel testi. Ölü piksel testini nasıl yaparsınız? Burada herhangi bir beyazlık, bir nokta kadar bir beyazlık görürseniz anlayın ki eğer ekranınız temizse ölü pikseliniz var demek. Şimdi burada beyaz ölü piksel testi, kırmızı ölü piksel testi, yeşil ve mavi ölü piksel testi yapılıyor. yedide gri ton testi var. yüzde yirmi beş, yüzde elli veya yüzde yetmiş beş gri ton testi. İkincisinde renk uzaklıkları gibi bir testiniz var. Buradan testi yapabilirsiniz. Üçüncüsünde renk geçişleriyle alakalı test var. Şuradan rengi seçip renk geçişlerini görebilirsiniz. Burada keskinlik, yazı keskinliğini görebilirsiniz. Şöyle yazıları black white veya white black keskinlikleri test edebiliyorsunuz. Burada görüş açısı testi var. Burada uzaklık veya yakınlık görüş açısına göre buradaki dairelerin, gördüğünüz dairelerin büyüklükleri aynı kalmalıdır diyor. Ne kadar aynı kalıyorsa, çok ufak değişiklikler olabilir. Ne kadar aynı kalıyorsa o kadar iyidir demek istiyor. Bunu da testini buradan yapabiliyorsunuz. Gamma testi var. Gamma testinde şuradaki ekranı ne kadar iyi okuyorsanız o kadar monitörünüz sağlıklı çalışıyor veya iyi demek. Buradan da seviyeyi ayarlayabiliyorsunuz. Son olarak Tepkime hızı arkadaşlar. Şimdi isterseniz bu monitörü ilk aldığımda kutu açılışı için bir video çekmiştim. Videoyu izleyelim. Monitörle ilgili herhangi bir yorumunuz veya sorunuz varsa yorumlar kısmını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer yardımcı olduysam videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın.